Merhaba Ahmet abi, iyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Şimdi sana bazı sorularım olacak. Yurt dışında mı kazandın tıbbı?
Hayır, YKS'den kazandım. Aydın'da okuyorum.
YKS'den girdin tıp fakültesi. Oğlum verdim bile adresi şu an. GG.
İstiyorsan teyit ederim abi.
GG. Neyse.
Yo, direkt bilgi olaraktan verdim sana yani. Şu an kimin öğrendiğinden ziyade.
Tamam, okey. Okey. Tıp fakültesinde okuyorsun.
Hı hı.
Kaçıncı sınıfsın?
Dördüncü sınıfım.
Oo, stajlar başladı.
Hı hı. Bu sene.
Hastalarla muhatapsın.
Evet.
Teyze geliyor sana diyor ki oğlum bana yazıyorum, tansiyonum var, tansiyonum. Teyze tansiyonuna bakmam lazım diyor. Var var, benim tansiyonum yaz Atakan plus plus yaz plus yaz 32'lik 32'lik. Bu teyzenin de Allah'ına sövüyor musun?
Şimdi Ahmet abi öncelikle ben sürekli durduk yerde küfreden Anıl abinin de dediği gibi otizm hastası, psikiyatrik sorunlu, sosyopat bir insan değilim. Normal bir şekilde herhangi bir konuyu da konuşup analiz edebilirim. Benim orada sinir patlaması yaşama sebebim yanındaki doğusu kızdı, Eylül'dü ve çok kötü oynuyordu. İki oyun arda arda geldik ve iki oyun boyunca zaten flame atıp durdu. Ben hiçbir şey yazmadım hiçbir şekilde chat'e. En son bu iki doğu çok satıyor diyerek benle doğumu söyleyerek pingledi chat'e ve dedi ki buna söveceğim artık birazdan az kaldı dedi. Sonra Anıl abi dedi ki sövme dedi, sana bir şey demediler. Umurumda değil, rezil gibi oynuyorlar, söveceğim az kaldı dedi tekrardan.
Bir soru sorabilir miyim?
Benim orada kayışlar koptu artık yani.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bunu yayında mı söylüyor yoksa oyun içi çete size mi yazıyor?
Yayında söylüyor, yayında. Benim arkada yayın açık Holy Phoenix'in. Arada Holy Phoenix'in sesi dinliyorum normal bir şekilde yani. Herhangi bir sorunum da yok, herhangi bir sinirim de yok. Arkada onun sesi var. Bot pre yapıyorlar zaten. Sürekli bir eleştiri halinde ama oyunun elosu ona göre çok yüksek bir elo.
Kingo. Kingo, ben sana bir şey demek istiyorum. Bak bir şey diyeceğim. Sen de arkadaşlarınla oynarken şu Aatrox'un anasını götünden sikeyim demiyor musun abi? Bu yani şimdi Aatrox onu dinlese, Aatrox onu dinlese o da tilt olur.
Ama onu desem abi ve o adam duysa o adam buna flame atar.
Ama bu bizim duo experience'ımızın bir parçası değil mi?
Evet.
Oyundakilere aranda bir flame atmak falan. Ya bu olur yani. Sen ama adamın özelini dinliyorsun ama orada.
Abi oyun dengesinin de biraz
Öyle bir durum var.
özeli değil, yayın açmış abi. Ne demek özeli? Yayın açmış. Normal bir şekilde herkese açık platform yani. Bunu sen benden daha iyi bilirsin. Benim arkamda yayın açık ve
Eyvallah da anladım.
Biraz sakin la, yavaşla.
Anladım. Ben senin düşmanın değilim. Bana yükselmene gerek yok.
Sakin.
Lütfen. Bana yükselme.
Yok abi estağfurullah, o manada değil. Beni sinir eden burada sadece suçlu benmişim. İlk flame'i yapan ve oyunu başlatan o ki benim hesabım yüksek win rate ve win rate'i bozmamaya çalışıyorum. Oyun içinde de biraz gerginim, önemsiyorum hesabı. Ve sürekli flame atıyor ve mid oynuyordum oyunda.
Hangi lane'de oynuyorsun?
Mid oynuyorum normalde de. Ve ağır support gap var oyunda. Mahvediyor. Ben middeyim. Karşı support iki eldir bizi mahvediyor. Ping atmama rağmen dinlemiyor. Ve bir yandan flame atınca artık patladım. Onun harici hiçbir sıkıntı yok zaten. Bir de flame attı. Söveceğim falan dedi. Kendi kötü oynamasına rağmen, oyunu raddede olmasına rağmen.
Bilmiyorum yani. Sinirlendim, gereksiz bir yazı yazdım ben de.
Ne yazdın?
Ha, haklıyım demiyorum. Bu bir savunma da değil.
Ne yazdın?
Ne yazdım biliyorsun abi zaten.
Vallahi yemin ediyorum Allah sövmüşsün. Kıza ne dedin?
İşte evet, o muhabbet. Prim için dedim, Holy Phoenix'e girip durma dedim. Saçma sapan hareketler yapma dedim. Öyle yaptığını da düşünüyorum zaten. Bu benim hâlâ aynı olan görüşüm.
Ama bunu düşünebilirsin.
Sırf prim için giriyor.
Küfür ettin mi onu soruyorum. Bunu...
Ettim chat'te ettim küfür.
Ha, kıza küfür de ettin.
Sinirli ettim o sinirli.
Ha.
Ya o an chat'e söyledim işte, ismini yazdım mı hatırlamıyorum da beni pinglediği için ben de yazdım, normal bir şekilde küfür yazdım oraya. Gereksiz sinirlendirdi yani.
Normal küfürler...
Hani abi dediğim gibi
Normal küfürler değilmiş ama yani. Anormal bir küfür etmişsin yani. Öyle bir info geldi.
Abi birikti normal bir şekilde, evet. Biraz gereksiz küfür ettim yani, o konuda o benim hatam.
Şimdi normal küfür mesela ben senin götünü sikeyim normal bir küfür bence. Ama işte seni şöyle tutup da şöyle böyle böyle o anladın mı?
Abi öyle yazmadım. Bilmiyorum yani, tam hatırlamıyorum da normal bir şekilde direkt yeteneksiz bilmem ne diye yazıp normal küfür ettim yani.
Bir şey soracağım.
Prim için giriyorum dedim.
Müslüman mısın? Bu ciddi soruyorum bunu.
İnancım yok abi.
İnancın yok. İşte benim ya bak Müslüman olsan yine bak Allah'a küfür bir yerden anlayabiliyorum da inancım yok benim de mesela Allah'a küfür etmek olmayan bir şeye niye küfür ediyorsun baba ya?
Abi, <clears throat> Abi bu istemsiz bana oturmuş bir sinirsel refleks olmuş. Yani normal max sinire ulaştığımda rastgele o ne diyorum ki benim için herhangi senin de dediğin gibi götünü sikeyim veya onu yapayım.
Şu an sinirli misin?
Herhangi bir küfürle bir ilgisi yok. Hani bir farkı yok ikisinin arasında. Normal bir şekilde ben ona ediyorum, yazıyorum. Tabii bu benim hatam. Yazmamam gerekiyor, kullanmamam gerekiyor ama o an sinirle.
Şu an sinirli misin?
Hayır değilim, şu an sinirli değilim.
Sakin misin?
Şu an sakinim.
Senin normal halin bu.
Yaşın kaç bu arada?
Anormali miyim? 22 yaşındayım.
22. Ya abi
Ya hızlı konuşuyorum diye sinirli olduğum anlamına gelmiyor. Şu an normal açıklıyorum. Şu an sinirlendiğim tek konu şu anda o kızın durduk yere hiçbir şekilde suçlanmayıp da flame atmasına, o yazıları yazmasına rağmen benim suçlanıyor olmam. Onun harici hiçbir şey yok yani.
ama işte o sana hakaret etmemiş Kingo ya. Orada bir sorun oluyor.
Abi güç zehirlenmesi yaşıyor, otistik falan dedi öncesinde de ya. Giriyor bu kata güç zehirlenmesi yaşıyor, salak mıdır nedir yürüdü. Bir sürü şey söylüyor tüm oyun. Yani ben bunların hepsini görüyorum ve yazmamak için kendimi sıkıyorum oyunda. Sırf Holy Phoenix'in duosu diye. Sırf Anıl abinin duosu beraber oynuyorlar diye.
Peki bak ben
Daha doğrusu yanındaki kız diye. Hani ne olursa olsun bilmiyorum ilişkilerini ama yanında bir kızla beraber gitmiş. Bu şey gibi yani. Ben o kadar sinir oldum diye yanındaki erkeği önemsemeden gidip de böyle sataşmak, kendini göstermek gibi. Sırf bunlar olmasın diye ben yazmıyorum chat'e. Yazmıyorum. En son abi delirtti beni. Zaten hesap da önemliydi.
Kingo ben sana bir şey diyeceğim. LoL hesabını niye bu kadar sikliyorsun?
Tabii abi.
Sen doktor olacaksın amına koyayım ya.
Abi öyle de ya bu da bir nevi yandan bir hobi yani. Win rate kasıyorum daha doğrusu, hesap önemden ziyade kaybetmemeye çalışıyordum.
Bir şey soracağım. Tıptan keyif alıyor musun?
Yoksa puan yüksek geldi yazalım amına.
Alıyorum canım, niye almayayım?
Şimdi bak ya benim okuldaki ya benim dönemimdeki insanların benim okulda %83'ü mü ne tıp fakültesi yazdı.
Puan yüksek değil, yok.
Çoğu yüksek diye yazdı.
Abi garanti almak için öyle yazılıyor.
Ha bunlar inek çünkü yüksek puan diye yazdılar amına koyayım, hayatımız garanti olur diye, ama %50'si sevmiyordur doktorluğu, tıbbı falan. Sen seviyor musun?
Abi şöyle şimdi benim başta tıp gibi hiçbir şekilde bir hedefim yoktu. Boğaziçi bilgisayar elektronik istiyordum ikisinden birini. Sıralamam kötü geldi. İlk bine giremedim. 900, 9000 geldiği için tıpı yazdım ama yazdıktan sonra ısındım yani şu anda memnunum. Yani sonradan memnun oldum ve o şekilde ilerliyor. Yani nefretim yok herhangi bir şekilde şu anda. İsteyerek okuyorum yani.
Anladım. Ama challenger olmak doktor olmaktan daha zor. Şimdi kaç doktor giriyor her yıl? Her yıl kaç kişi challenger oluyor? O yüzden bence tıbbı bırakıp challenger'a kasmak daha mantıklı bir yolculuk olabilir senin için.
Olabilir abi. Sen diyorsan.
Bunu düşündün mü hiç?
Bunu düşünmedim. Şu an düşünmeye başladım. Bilmiyorum.
Daha büyük bir...
Abi öylesine oynuyorum zaten. Arada da boost atıyorum. Normal hani şey çıksın diye, pasif gelir gibi para çıksın yandan diye. Sadece yüksek win rate bir hesap açıp benim amacım da yayında o hesapla oynayacağım ben. Yüksek win rate. Hani bir nevi challenge gibi düşün. Rank 1 kataya kasıyorum.
Ha sen yayında açıyor musun?
Şu an zaten rank 1 katayım. Yayın açıyorum abi. Şu an rank 1 katayım. Onun sıralamasını kaçmaya çalışıyorum. Ben 95-96 win rate master olmaya çalışıyordum West'te.
Geç bakayım.
Amacım buydu.
Geç yerine.
O oyunu da onun yüzünden kaybediyorduk diye.
Geç yerine.
Aslında biraz da onun gerginliği.
Anladım.
Hani win rate kaybolma gerginliği.
Anladım. Anladım.
Çünkü Holy Phoenix de duo girdiği için kendi elosunda oynamıyor.
Normal halince gergin.
Kendi elosunda değil zaten o an. Yanındaki duosu Holy Phoenix'in.
Ama işte kendi elosu olmasa Holy Phoenix'le Duo'ya giremez ya.
Abi bir şekilde çıkıyor ya, emin ol. Şu an nasıl Holy Phoenix'e giriyorsa önceden de birileriyle oynamıştır. <laughs> Emin olabilirsin yani. Oyunun oyuncusu olsa zaten ben sinirlenmem. Hani bu sinirim bu raddeye gelmez. Yaptığı her şey yanlış oyunda. Oyunu bilmiyor zaten. <clears throat> Ona rağmen bana bir de aslında oyunu bilmeyen birisi bana şey yaptı. Abi şimdi şey demişim gibi düşün. Ben yayın açıyorum ve beni 10 kişi 20 kişi izliyor. Ben sana gelip burada ya yayınlarında çok saçma şeyler yapıyorsun Ahmet abi.
Hı hı.
Niye bunu yapıyorsun desem.
Kesiti buldum.
Sinir olmaz mısın?
Sana özelden atıyorum.
At Kingorik.
1 1.58 bir bakayım. 1.58.25. Bu çocuk gerçekten normal değil bu arada. Sen böyle şey gibi dinliyorsun ama
Ya normal değil diyerekten hakaret edip durmanıza gerek yok. Bak normal bir şekilde iletişim kuruyorum şu an her zamanki gibi.
yani hakaret değil bu senin, yani sen
Tamam,
Bu teşhisi koyamazsınız ama
gerçekten
cevap
Burada yazı mı
yani bu bir
verme.
yazacak?
psikiyatrik teşhis.
Tamam, Anıl'a cevap verme. Anıl'a cevap verme.
istediğimi söyleyebilirim kardeşim sana yani.
Burada yazı mı yazacak Anıl? Burada yazı mı yazacak?
Burada çok kötü şeyler yazacak. Bilmiyorum artık göstermek.
Chat'ten yazı mı yazacak?
Chat'ten yazı yazacak ve Eylül'ün dediklerini de dinleyebilirsin.
Tamam.
Hiçbir şey yok yani normal duo.
2 dakikaya geliyorum abi. Bana 2 dakika verin.
Bir de şöyle bir dakika şunu da söyleyeyim.
Heh.
Şunu da söyleyeyim. İlk flame'i atan da o. Sürekli durduk yere pingler atıyor. Eylül hiçbir şey demiyor. Ondan sonra Eylül bir tane cümle kurduktan sonra da yazdığı küfürleri göreceksin. İlk başlatan şeyi de kendisi. Anladın mı? Biz ikimiz hiçbir şey flame atmadık hiçbir türlü.
Tamam.
Ondan sonra ilk başlatıyor. Ondan sonra bir tane ping atıp yayında bir cümle kurduğu için de küfürleri göreceksin abi.
Okay, 2 dakika verin bana.
Kledi yazıyor mesela. Duo ile alakası yok, objektif yorum. Nara yazıyor daha doğrusu.
Senin o orospu kevaşe ananı amına koyarım. Amını
Ama Kled de orada toptu.
ızdırabını siktiğimin kaşarı seni.
Bu ne yazıyor ya bu?
Aşağılık orospu gülücük. Senin elini kolunu sikerim orospunun oğlu Eylül senin
Mute'ladın değil mi sen bunu?
sıfatını.
Çok ilginç.
Evet.
Burası banlattık ya Webli'yi. Bu chat'e gelmemiş miydi geçen? O değil miydi ya?
Evet, o geldi.
Bak. Nasıl yani? Ne böyle?
O pislik kara amcığını kullanıp kendini prime
Abi müsaitse doğu atalım mı bir daha maç yapmış.
Allah Allah.
satma. Bakın şimdi çok ilginç bir şey uygulayacağım. İzleyin. Holly abi bir izin verir misin Holly?
Gördüm. Hangi bakımdan?
Abi 2 dakika çık. Çünkü sinirlenebileceğini düşünüyorum.
Tamam.
Suç bu arada. Bu ara.
Webley sence Eylül pislik kara amcığını mı kullanıyor ya da amının siyah olduğuna mı inanıyorsun Eylül'ün?
Abi dediğim gibi gereksiz şeyler yazdım yani, haklısın.
Hı. Bak şimdi ben bunu bu kadar sakin bir şekilde söylediğim zaman ne kadar kansızca bir şey olduğunu anlayabiliyor musun?
Haklısın abi.
Mesela yakıştı mı bana ben bunu söylerken? Nasıl göründüm? Çok büyük bir nefret olduğunun farkındasın değil mi? Yakıştırdın mı kendine bunu? Ciddi soruyorum. Harbiden soruyorum.
Abi şu an çok saçma geliyor zaten. Yani herhangi bir şekilde öyle bir yazı yazmış olmam da o an dediğim gibi sinir krizimle tamamen benim hatam.
Bir tık hastalıklı gelmedi mi sana?
Gereksiz. Abi hastalıklıyla ilgisi yok. Zaten birikmişti 2 oyundur. Hepsini nefret kustum yani tam olarak senin de hissettiğin gibi yapmamam gerekiyordu yani.
Evet. Yani
Nefret kustum. Normalde de sevdiğim biri değildi zaten.
evet ya bak sevmemek okey ya. Ben buna çok okeyim ya. Bak şuna bile okeyim bak.
Ya bir de tanımadığın kadına nasıl bu kadar ağır hakaretler ediyorsun ya?
Bak. Ha bak ya ben şuna okeyim.
Bu suç amına koyayım.
Şunu diyebilirsin. Eylül prim için Holly'nin yayınına geliyor. Kendini boostlatıyor. Katılmıyorum, o ayrı mesele. Ama bunların hepsini söyleyebilirsin. Sonuna kadar da go for it abi. Bu senin ifade özgürlüğündür. Ama kara amcığını kullanarak falan bak o pislik, okuyorum senin yazıların. Senin sıfatını sikeyim, o pislik kara amcını kullanıp kendini prime satma.
Yani abi bunun üstüne ben ne desem tamam tamam tamamen ben haksız oluyorum zaten. Onun da farkındayım ama dediğim gibi düşüncem olarak kendi buz satarak o arada benimle oynuyor ve bana flame atıyor. Benim sinirlendiren sebepler bunlar. Üstüne gereksiz abartı şeyler yazmışım yani. O an.
Abi yapma ya, bunu diyemezsin ya.
Getirdi. Diyemem, haklısın abi, özür dilerim.
Evet yani benden dileme ya.
Yani o anlamda.
Yani bunu artık Eylül'den mi özür dilersin, ne yaparsın bilmiyorum. Ben seni kızmış olabileceğini anlıyorum. Hak veriyorum demiyorum. Kızmış olabileceğini anlıyorum diyorum. Çünkü kızmak bir insan hissiyatıdır ama bu artık ne biliyor musun? Hani gözün dönmüş hani. Karşında olsa belki bir şeyler yapacaksın yani o insana. Anlatabildim mi?
Abi yok, ilgisi alakası yok. Oyun siniri sadece bilgisayardan. Hatta oyun bittikten sonra tamamen şey oluyor. Yani anlık sinirle böyle bir insana yazıyor olmam da yanlış zaten. Ki bunun biraz da şöyle arkası var abi. Eylül denilen yayıncı benim arkadaşlarımın, bir sürü arkadaşımın oyununa da geliyor ve her el yine çok kötü oynayıp onlara da flame atıyor. Hani biz DC'ydik hep beraber.
Olabilir abi. Kötü oynamak şey değil yani.
Yok, kötü oynadığından bahsetmiyorum. Biz beraber yayındaydık. Oyununa gel dediğim arkadaşlarımla birlikte beraber oynuyorduk. Sestelerdi onlar da. Onlar da beraber biraz da şey yaptı böyle. Ne yapıyor bu, ne ediyor gibisinden. O anki hani atmosferin biraz etkisiyle gereksiz bir sinir oluştu ona karşı. Herkes birden ona flame'liyordu çünkü.
Abi o zaman yani yeterince insan hadi gel şuna tecavüz edelim dese onu da yapacaksın yani.
Hayır, o manada demiyorum. Ben zaten hatamın sebebini anlatıyorum şu anda.
Abi bu bir sebep değil yani.
Biraz o atmosferin içinde kalmamın.
İnsanların galeyanına gelip yaptığın suçu şey yapamazsın yani. O yani o ne demek abi? A bak yani aptal bir insan değilsin.
<clears throat>
Tıp kazanmışsın. Anladın demek istediğimi. O konularda kendini törpülemeni tavsiye ederim.
Haklısın abi.
Tamam. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim sen de.
Yani ben bir tık sinirlendim ama bence ne yaptığını şimdi anladı gibi geldi bana.
Okay. Yok, anlamadı. Bu 2'nci şey. İlkinde bana sövmüştü.
Yok abi yani abi ama yani bu normal küfür ettim falan diyor.
Bu 2'nci. Bu sürekli yapıyor yani. Bu, uğraşacağım yani ben bununla.
Uğraşabilirsin bu arada. Yani
Yani ben buna dava açacağım gerçekten.
Ya mutlaka açılmalı bu arada.
%100 açacağım ve açtığım,
mutlaka mutlaka açmalısın. Hakkını arayın. Yani orada Eylül de dava açmalı.
şey yapacak.
Aynı avukata verir. Burhi'ye verin işte şeyi. Vekaleti hemen bir notere gideceksiniz o kadar.
Burayı yapar mı?
Ya tabii.
Tamam, ona ben yazayım o zaman öyle bir şeyse.
Vekaletinizi verin, bir notere gidip vekalet vereceksiniz ikiniz de.
Tamam.
O kendisi halleder. Hiç yanına bile gitmene gerek yok yani.
Yazdıklarını da kabul etti zaten chat'te.
Evet.
Yok, kabul etti. Zaten şeyi var, isim soyisim her şeyi var yani bende. O şey değil.
Ama Burhi halleder.
Tamam.
Vekalet değil vekalet.
Ben de çok şey yapmak istemedim yani rahatsız edici bir konu.
Kağıt.
Çok da uzatmak istemedim o yüzden.
Yo ama yani şeyi bir yani onu
Ya anlamıyor. Yok, bu konuştun ya anlamadı. Yok bu sürekli yapıyor.
yok abi ama yani ben söylerken çok utandım yani o söylediklerini söylerken.
Sürekli yapıyor. Yok yok, bu sıkıntılı. Gerçekten bu psikiyatriye girse bu yani şey olsa hani psikiyatri misin diyor da ya bunu anlamak için psikiyatri olmaya gerek yok.
Ya burada evet öfke kontrol sorunu oldu çok aşikar ya.
Yani.
Abi Burhi'ye iş yıkmayalım artık. Yok canım, adam para kazanıyor bu işten diyor. <laughs> Bedavaya mı yapacak zannediyorsunuz amına koyayım?
Abi artı %25 bizim.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Avukatlıkta öyle bir şey yok.
Ya ben bir de o arkadaş için bir şey söyleyebilir miyim?
Avukatlık kanunu.
Ahmet, o arkadaş için bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, bura Yasir müdahale olayı. Bura Yasir müdahale olayı. Buyurun Yasir. Bu aramızdaki tek Müslüman olarak sen de Rabbinin haklarını koru burada.
Abi şimdi o arkadaşın şimdi Allah'ı savunacak gibi bir şeyim yok ama şimdi Eylül bir insanın kardeşi, bir insanın çocuğu.
Abi bak ona hiç girmek istemedim. Ya bak bir şey diyeceğim.
Ha, benim kız kardeşime yapılsa olay farklı olur.
Bak bir dakika. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Bak bu yanlış anlama Yasir ama bu mesele şeye indirgendiği zaman ben çok tetikleniyorum. İşte
Evet.
maymun muyuz abi? Şey çok tetikliyor beni. Senin anana böyle yapsalardı. Abi bu artık maymun seviye bir empati gibi geliyor bana. Onu söylemeye gerek, ya oraya gelmek gerekiyor mu ya?
Yok. O açıdan söylemedim. Dedim ki bu insanın arkadaşları, dostları, çevresi, ailesi var. Yani gelip sana bunun hesabını sormak isterlerse o zaman ne yapacaksın gibi bir şey söyleyecektim ben. Hiç dayak yememiş gibi geldi.
Evet, bu da bir bakış açısı. Ama tabii orada Eylül'ün ailesi böyle maymun familyası olmadığı için gidip şunu dövekla falan diye bir orman kanununa başvuracaklarını zannetmiyorum.
Ben döverim abi.
Hamur abi.
Hamur abi kanunları mı diyorsun sen buraya?
Merhaba.
Burası hamur abi abi.
Bura hamur abi olayı mı?
Büyük büyük düşünür bir üstad. <chuckles> Öyle söylemişti.
Abi LoL'de ben de çok sinirleniyorum. Bak görüyorsunuz. Kendi yayınımda sövüyorum.
Ben de çok sinirleniyorum abi.
Ama mesela adam gelip abi ben senin yayınını izliyorum, etkilendim sövmez misin derse pardon kardeşim der geçerim. Ama oyun içinde en fazla şey yazıyorum. Abi neden? Neden amına koyayım?
Ya dün mesela oynadık abi.
Ne?
O kadar şey oldu.
Neden? Yo, Promet'in sövüyorum. Tanıdığım insanlara söverim. Tanımadığım insan başka. Tanıdığım insanlarda kredim varsa söverim abi.
Abi biz Volkan'la duo oynadığımızda Volkan en son bana şey diyordu. Kanka senin yüzünden monitörümü kıracağım bak. Lütfen düzgün oynar mısın? Vallahi yumurta atacağım şimdi. Yumruğu atacağım falan diyordu. Sövmüyordu da bana. Böyle bir tehditler savuruyordu.
Bir ünlem wallpaper'ımız var mı ya?
En son dedim ki abi gülüşünü sikeyim Promet dedim, böyle gülüyordu. <laughs>
Kane ünlem wallpaper. Ha al işte orada. Burada workshop files. Onu şey lazım ama wallpaper engine'in olacak. Steam'den bu kaç para ki? Ucuz bir şey ya. 3 dolar wallpaper engine'in olacak. Orada workshop'tan bizim Bushido şeylerini indirip sen de bilgisayarında kullanabilirsin. Bushido wallpaper'ları.
Abi bu arada yeni bir komut ekledik.
Hı.
Bushido Esports yazarak ünlem bizim sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Sabit mesajları da mevcut.
Sedef bizi seviyor musun ya? Sedef sen bir ara bizden uzaklaştın gibi geldi bana.